Bir istihbarat aldım. Nayman, Candar Bey ve Karesi Bey'in topraklarına girer gibi görünüp ordumuzu dağıtmamızı isteyecek. Ama asıl hedefi olan bu topraklara yürüyecek.
Ya hakikaten göründüğü gibi yaparsa? Benim yurdumda tek birliğim yoktur. Topyekün buradayım.
Sakin olasın Candar Bey. Emin olmasaydık Yakup Bey'in 5000 atlısını sana sevk ederdik. Ama Nayman buraya gelecek.
Bir meydan savaşında Nayman'ı yok edeceğimize kadir miyiz Valide Sultan?
Germiyan atlılarının Moğol ezmişliği çoktur. Siz kendi alplarınıza itimat etmez misiniz?
Ederiz Yakup Bey, ederiz. Sade yanılma ihtimali içimizi daralttı.
Nayman bu topraklara geldiğinde biz ve Yakup Bey onu karşılayacağız. Candar Bey, Karesi Bey, sizler de sağ ve sol kanattan yıpratacaksınız.
Osman Bey nerededir?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleyküm selam.
İşte geldim. Hamlelerinizin yanlış olduğunu demeye geldim.
Neymiş doğrusu? Bizi bir doğrularınla aydınlatasın Osman Bey.
Aydınlanın, yoksa hep birlikte kaybedeceğiz.
Kelamın pek iddialıdır. Bizim bilmeyip de senin bildiğin nedir?
Pusunun üstüne yürürsünüz.
Biz o pusunun farkındayız.
Siz yalnızca pusuyu bildiğinizi sanırsınız. Ama bu pusunun ta kendisi. Nayman'ı sakın hafife almayın. O sizin istihbaratınızı yanıltır. İçinizde çaşıtları vardır. Ve sizi tuzağa çeker.
Anlat Osman Bey.
Yakup Bey, Candar Bey'in mülkünü alıp çıkardın mı?
Çıkarmadım. 20.000 atlımla buradayım.
Nayman'ın ordusunun tümüyle üzerinize geleceğini düşünürsünüz.
Düşünmüyoruz Osman Bey. Biliyoruz.
Candar Bey, içlerinde çaşıtları vardır dedim. Sizin topyekün burada olduğunuzu bildiği için hamlesini değiştirir. Ve böyle Şimal tarafından sizin topraklarınıza nökerler girmeye başladı. Nökerlerin diğer kısmı da Karasi Bey'in olduğu yerden girmeye başladı. Eğer ki düşmanı alt etmek isterseniz o vakit onun gibi düşüneceksiniz. Yakup Bey'in bütün ordusunun burada olduğunu bilir. Peki ya siz? Hamlelerinizde hiçbir farklılık, hiçbir oyun yok. İşte ordunuz burada dümdüz duvar gibi durur. Görürüm ki düşmanı hafife alırsınız.
Şu an buradaki herkesten daha zeki olduğunu mu düşünürsün?
Yo, Nayman'ın hamlesinin sizden daha iyi olduğunu düşünür. Ve bütün ordusuyla birlikte buraya gelmeyecek.
Yeter Osman Bey. Biz diye bir şey yoktur. Gayrı bu orduya dahil değilsin. Hele hele söz hakkın bile yoktur.
Sen bizim içimize dair ne bilirsin de çaşıtlardan bahsedersin. Bizim ağacımızda çürük meyve olmaz. Nayman topyekün buraya gelir. Biz de burada bir arada onu bekleyeceğiz.
Yakup Bey, 5000 atlını Candar Bey'e vereceksin. 5000 atlını da Karesi Bey'e vereceksin. Aksi halde bizi yerle yeksan edecekler.
Ya doğruyu derse?
Osman Bey doğruyu konuşmaz. Mağlup olup itibarımızı kaybetmemizi ister. Düşmanın isteyip de yapamadığını dağılmamızı ister. Onun fikirlerinin bu mecliste yeri yoktur.
Eğer benim dediğimi yapmazsanız bu cennet yurdumuzu cehenneme çevirecekler.
Gayrı bu orduda yoksun. Dahil dahi olmadığın bir orduda sözün geçmeyecek Osman Bey.
İnadın için bu toprakları yakacaksın.
İnat değil Osman Bey. Biz hamlemizden eminiz. Göreceksin. Muzaffer olacağız.
Bu hamleyle muzaffer değil, yalnızca tarumar oluruz. Candar ve Karesi yakanda o vakit Şimal ve Cenup bölgesinden bizi sarmış olacak. Ve ordularımızı kuşatmış olacak. Valide Sultan, eğer bunu yaparsak mağlubiyet kaçınılmaz olacak.
Osman Bey, yeter. Cenk sürerken zindanda beklemek istemiyorsan var git obana. Bizi daha fazla oyalama.
Kelamımı Firavun'un kulesindeymiş gibi kibirleştirseniz, o vakit Nayman sizin kellelerinizden kule yapacak. Bu dediğimi iyi belleyin. Aha bu da son sözümdür.